Evet, Mehmet'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de Anadolu Grubu Holding'in güncelleme raporu yayınlandı. Bu arada yayının başında hemen belirtmek istiyorum. Hem Ereğli hem de Anadolu Grubu Holding'in güncelleme raporlarına Gedik.com sitesi üzerinden de ulaşabilirsiniz. Mehmet de az önce Ereğli yayınında belirtti. Detaylı bir şekilde ele alındı. Tablolar da var. Dolayısıyla raporu da bir göz atmanızı tavsiye ederiz. O zaman hızlıca sözü sana bırakıyorum. Bakalım detaylarda neler var. Sesini de açarsak iyi olur tabii ki. Sesini duymamız önemli. <laughs>
Pardon. Merhabalar herkese tekrardan. Anadolu Grubu Holding için raporumuzu 2 gün önce yayımlamıştık. Bilanço gelmesinin ardından çok hafif yukarı yönlü bir revizyon yapmıştık hedef fiyatımızda da. Eski hedef fiyatımız 303.86 TL idi. Güncel hedef fiyatımız ise 322.70 TL şeklinde. Önerimizi koruyoruz. Endeks üzerinde getiri tavsiyemiz vardı AGHOL için. Bu öneriyi koruyoruz. Zaten %25 civarlarında da %25-30 arasında bir getiri potansiyeli bulunuyor. Ama getiri potansiyelinden ziyade aslında Anadolu grubunda biraz daha hem orta uzun vadedeki potansiyelinden dolayı hem de defansif oluşundan dolayı biz çok uzun süredir endeks üzeri getiri tavsiyesiyle sürdürüyoruz tavsiyemizi. Burada hızlı tüketim sektörü ağırlıklı biliyorsunuz iştirak portföyü zaten. Anadolu Efes, Coca-Cola, Migros gibi hızlı tüketim sektöründeki Türkiye'deki en önemli birkaç oyuncudan üçü zaten Anadolu grubunun bünyesinde bulunuyor. Otomotiv sektöründe keza Anadolu Isuzu'yla, Çelik Motor'la ve Anadolu Motor'la şirket operasyonlarına devam ediyor. En önemli aslında 4 grup bu şekilde. Aynı zamanda da Adel Kalemcilik ile büyüklerden bahsediyorum sadece. Kırtasiye sektöründe de şirket operasyonlarına devam ediyor. TOGG'da ortaklığı var biliyorsunuz şirketin. Aynı zamanda da enerji sektöründe de Anadolu Kafkasya ile faaliyetlerine devam ediyor. Tarım tarafında ise Anadolu Etap ile faaliyetlerine devam ediyor firma. Burada 2023 yılı değerlendirmesine girdiğimizde Anadolu Efes tarafında şirket net karını reel olarak %35'lik büyütmüştü. 12.3 milyar TL'lik bir net kar elde etmişti firma. Burada Türkiye, Rusya ve Gürcistan operasyonları oldukça iyi gidiyor. Ukrayna operasyonları göreceli olarak zayıf, bir miktar toparlanma gösterse de. Ama bira faaliyetleri genel olarak iyi seyretti. Yurt içi satış operasyonlarındaki satış hacmi %9 seviyesinde güçlü bir artış gösterdi. Uluslararası operasyonlara baktığımızda da %4'lük bir artış gördük. Bira operasyonları iyi seyrediyor. Zaten biz Anadolu Efes'i de beğenmeye ve ucuz bulmaya devam ediyoruz. Bu tarafta olumluyuz.
Coca-Cola tarafında bir miktar satış hacminde daralma oldu. Aslında yıl geneli çok iyi gidiyordu ama dördüncü çeyrekte bir miktar hem pazarlama faaliyetlerindeki geri kalış hem de biz biraz etkili olduğunu düşünüyoruz yine boykotun da etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bunun da etkisiyle %3'lük bir yıllık bazda daralma gördük 2023 yılı özelinde. Ama fiyatlama çok iyiydi Coca-Cola tarafında. Yani net kâra baktığımızda %48'lik bir büyüme görüyoruz reel bazda tabii bunları. Reel bazda %48'lik büyüme zaten çoğunluğu fiyat artışından geldi. Burada da Orta Asya ve Irak operasyonları özellikle iyi gidiyor. Pakistan operasyonları kötü gitmeye devam ediyor. Türkiye operasyonları da dediğim gibi dördüncü çeyrekte bir miktar baskı altında kaldı. Ama genel olarak beğendiğimiz bir şirket yine Coca-Cola'da. Migros bizim çok uzun zamandır önerdiğimiz, en beğendiğimiz firmalardan bir tanesi bir Borsa İstanbul'da. Burada da yine keza güçlü bir sene geçildi aslında. 2022 yılı bazı da yüksekti. Reel olarak baktığımızda burada güçlü büyümeler görmedik ama şirketin 2018'den günümüze süre gelen büyüme hikayesi ve borçluluktan çok önemli seviyede döviz bazlı hem de borçluluktan net nakit pozisyonuna geçiyor olması ve başka sektörlere de yatırım yapabilmesi adına ve sanal operasyonlarını, sanal marketi pardon, online operasyonları büyütme anlamında şirketin elini çok kuvvetlendirdi. Dolayısıyla çok defansif bir görünüm sunmaya başladı Migros. Dolayısıyla buradaki beğenimiz de bizim sürüyor. Otomotiv operasyonlarına baktığımızda zaten yıllık bazda yükselişlere baktığımızda geçen sene yatırımcılarımız da farkındadır. Otomotiv piyasası çok iyiydi, talep ortamı çok iyiydi. Burada da zaten hem Isuzu tarafında hem de çelik motor tarafında çok güçlü büyümeler elde edildi. Segmentin yıllık net karı ise %196'lık çok önemli seviyede bir reel büyüme kat etti. Aktif değer dağılımına ve aktif değer iskontosuna geldiğimizde ise şirketin şu anda yani %35 seviyelerinde hemen hemen net aktif değer iskontosu bulunuyor. Yani çok defansif bir holding olduğu için borçlulukta da bir problem olmadığı için aslında %35 net aktif değer iskontosunu biz çok fazla buluyoruz AGHOL özelinde. Yani burada TOGG özelinde de yine keza şirketin burada varsayımımız defter değerini alarak yapılıyor. Şu anda bunun da etkisi göreceli olarak düşük miktarda. Burada büyüme hikayesi de oluşabilir Anadolu Grubu özelinde gelecek yıllarda. Aynı zamanda defansif bir iştirak portföyü olduğunu da düşünürsek %35'lik holding iskontosunu biz fazla olduğunu düşünüyoruz AGHOL için.
FK oranına baktığımızda 2.8x civarında bir FK oranı ile işlem görüyor. Öz kaynak karlılığı, yani bu biraz tabii %31 seviyesi uzun vadede korunabilecek bir öz kaynak karlılığı değil bence. Ama en azından güncel olarak çok yüksek bir öz kaynak karlılığı olması olumlu tabii şirket için. Piyasa değeri defter değeri açısından baktığımızda da 0.9x defter değerinin altında işlem görüyor firma. Yani kısacası biz AGHOL'ün yani her vadede ucuz olduğunu, her vadede güçlü fiyatlama ile fiyatlanacağını düşünüyoruz. Aslında aktaracaklarım bu kadar benim Anadolu Grubu özelinde. Detaylar için yatırımcılar raporumuza da başvurabilir.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Saat 2'de Mesut Bey'le haftayı kapatacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.